Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi ışığın uzayıp şimdi deneyeceğiz. Telefonu yaklaştırdığımızda defter büyüyor gölgesi. Uzaklaştırdığımızda küçülüyor. Defteri yaklaştırdığımızda büyüyor. Defteri geri yaklaştırdığımızda küçülüyor. Şimdi arkadaşlar gölge oyunu yapacağız. Şimdi, şimdi arkadaşlar hazırlıyoruz. Şimdi ise arkadaşlar oynatıyoruz. Bakın bu Karagöz, bu da Hacivat. Şimdi bunlar maç yapıyor falan işte. Böyle topa falan vuruyorlar. Maç yapıyorlar işte. Ondan sonra da bu gölge oyunu nasıl bir şey bak, uzaklaştırdığımızda büyüyor. Yaklaştırdığımızda küçülme olayı gerçekleşiyor. Ve bu olaylar ışığın kaynağının yüksek olmasıyla ilgili bazı şeylerdir. Bildiğiniz için teşekkür ederim.